Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach etkinliğinde sizlerle tekrardan beraberiz. Bugün etkinlik olarak Hammerman'ın filosu, aman hemen filosu diyorum. Hammerman'ın taklit oyunu aşaması ya da taklit aşaması oyunu dediğimiz etkinliği var arkadaşlar. Evet, en sonunda bulduk adayı. Takım adanın en kuvvetli paralı asker üslerini kopyaladım diyor. Evet. Görelim bakalım nasıl bir kopyalama işlemi yapmış arkadaş. Biz de askerlerimizi hazırladık. İlk kez böyle bir şey yapacağım. Yani daha önce de gerçi denedim ama o zamanlar farklıydı. O zaman size söyleyeyim. Şurada mesela ne diyor? Kalan saldırı hakkı 8 diyor. Biliyorsunuz güncellemeden önce Hammerman'ın taklit aşaması oyunda saldırı hakkı 10'du. Şimdi sonradan 8'e indirdiler maalesef. Saldırı hakkı 10 iken rahat rahat ön temizlik yapıyorduk. Sonra dalıyorduk. Şimdi öyle bir şansımız yok. Ya 6. aşamada ya da 7. aşamada bir şekilde hakkımızı dolduruyoruz. Şimdiki saldırımız genelde tankla yapıyorduk. Bakalım bu sefer Zoka saldırısı yapmayı planlıyorum. Yanında piyade, ağır silahlı koymamın sebebi ağır silahları önde kalması ve roketlere karşı da siz söyleyin Zokaları koruması amaçlı ama başarabilecek miyim? Ben de bilmiyorum. Evet. Deneyelim. Yani taş attık da kolumuz mu yoruldu hesabı. Atalım taşımızı, yorulmasın kolumuz. Birinci aşamadayız. Karargahın canı evet 29.000. Sorun yok. Ne yaparız? Yaylım ile indiririz. Ama yine de ben şöyle bir çıkış yapayım. Evet, ilk aşamalar doğal olarak kolay. Ve birinci aşama bu şekilde tamamlandı. Gayet güzel. Aha, ne verdi? Güzel bir şey verdi sanki. Ha, parçacık verdi birinci aşamada. Hayret. Ne oldu lan? Kafana taş mı düştü? Geldik ikinci aşamaya. Şöyle bir gözcülük yapalım yine de. Evet, ikinci aşama. Seninle uğraşmayalım.
Şuraya şuna bir top atayım. Şuraya bir yaylım. Tamam. Yapalım çıkışımızı. Şuraya bir böcek. Aferin size. İkinci aşamada bu şekilde tamamlandı derken hadi bakalım. Küt. <laughs> Canımsın. Bir tane de kristal geldi. İkinci aşamada kristal geldi. Hay maşallah. Hey maşallah. Evet, bir sonraki üst seni yola getirecek. Sen sorun değil. Sen kristalleri gönder yeter. Sen kristalleri gönder yeter. İkinci aşama. Canımsın, canımsın. Evet. Geldik üçüncü aşamaya. Gözcülüğümüzü yapalım. Gözcülüğümüzü yapalım. Evet, üçüncü aşamada da karargahın canı düşük. Gayet güzel. Sorun yok. Şöyle bir yaylım. Şöyle bir yaylım. Şöyle ne dedik? Yaylım dedik. Evet. Şuraya da bir yaylım yapalım. Çok güzelsin. Şuradan yapalım çıkışımızı. Evet. Üçüncü aşama.
Küt küt. Hadi bakalım. Hadi şaşırt beni. Hadi canım benim, şaşırt. Evet. 3 tane kesit. 3 tane kesit maşallah. İyi. Hiç yoktan iyidir. Geldik 4. aşamaya arkadaşlar. Taklit aşaması oyunu aşama 4. Aşama 4. 70.000 canı var. Aşama 4. 70.000 can. Canımız. Evet. Aşama 4. 70.000 can. Tin tin. Şuradan nasıl bir şey? Şuna bir top. Çok güzel. Şuraya bir yaylım. Şuna bir yaylım. Tamam. Şu ortaya bir top. Çok güzelsin. Şimdi Türkleri hadi bakalım. Küt küt küt. İyi, zayiat vermedik. Gayet güzel.
Ha, ben ne çavuşu seçmişim. Genelde yüzbaşıyı seçmem gerekirdi ama neden çavuşu seçtim ben de bilmiyorum. Çavuşu direkt karargaha saldırılarda seçiyorduk. Neyse. Sağlık olsun. Kaçıncı aşamayı bitirdik? Dördüncü aşama mıydı bu? Evet, bir tane daha parçacık geldi arkadaşlar. Maşallah bugün Hammerman şaşırtıyor. 4 müydü 5 miydi bu? Evet, 4'ü bitirdik. Dördüncü aşamada da ne verdi? Bir tane daha parçacık verdi. Güzel. Çok güzel. Üçüncü aşamada 3 tane kesit. T3. Dördüncü aşamada bir tane parçacık. Güzel. İyi, en azından parçacık verdi ama ikinci aşamada kristal verdi. Hadi bakalım Hammerman'cığım, sen bugün bu hafta gerçekten bayağı cömertsin. Karargah nerede burada? Heh, buradaymış. 100.000 canı var karargahın. 100.000 canı var karargahımızın. Evet. Karargahımızın 100.000 canı var. Şurası 1. 18. seviye karargah. Şu 1. Şu 2. Evet, iki tane şok. İşimizi görür mü? Görür gibi gözüküyor. Hadi bakalım. Şuradan. Evet. Şuradan. Evet. Şöyle. Söyle zalim sultan. Söyle. Zalim sultan söyle. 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 Zalim sultan söyle. Tamamdır. Şuraya bir sis atalım. Askerleri şuraya çıkartalım.
Tamam. Çok güzelsin. Şu arkaya. Harikasın sen be. Bir tanesin sen. Hadi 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 hadi. Devam et. Go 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 go. Evet. Kaçıncı aşama? Beşinci aşamadayız arkadaşlar. Çok güzel. Biraz dağıldılar ama olsun. Beşinci aşamayı da ne yaptık? Bu şekilde bitirdik zayiatsız. Geldik altıncı aşamaya. Altıncı aşama. Bu ne ya? <laughs> Ne yaptın bizim olan sen ya? Evet. Evet, evet. 1, 2. Sıcak nokta işi zorlaştırıyor. Evet. Şu bir. Şu iki. İki şok işimizi görür. Tabi zayiatsız bir şekilde, sorunsuz bir şekilde gidebilirsek. Nereye? Şu arkaya. Evet. 14-18. Saldıralım bakalım. Şöyle bir yaylım. Çok güzelsin. Harikasın. Şöyle bir siz.
Güzel. Devam et. Devam et. Devam et. Good. Bravo. Bravo, bravo size. 11 tane zokamız gitmiş. 2 tane ağır silahlı gitmiş. Ve yine parçacık geldi. Güzel. Güzel. Halde. 7. aşamaya kadar gayet güzel kristal verdin, parçacık verdin. Teşekkür ediyoruz. Yani umarım kafana taş falan düşmüştür. Son aşamada da gayet güzel hediyeler verirsin. Ne? Kaçıncı aşamadaydık? Evet, T5, T6, T5, T6. Evet, T5'te bir şey vermemiş. T6'da parçacığımız var. Geldik son aşamaya. Ağır silahlı önemli değil. Şurada 3, 6, 2 de böyle 8, 9, 10, 11. Evet, 11 tane Zoka kayıp. Şöyle bir 7. aşamayı gözcülük yapalım. 7. aşamayı gözcülük yapalım. 2 saldırı hakkımız var değil mi bizim? Evet, 2 saldırı hakkımız var. 2 saldırı hakkı var. 2 saldırı hakkımızda mayınları temizleriz. Zokaları nereye çıkartacağız? Zokaları nereye çıkartacağız? Şu bir. Tamam.
Şu iki. Zoka'yı nerelere çıkartırız ona göre temizlik yapmak gerekiyor. Nereye yerleştirelim Zoka'yı? Ket ket ket. En mantıklısı şurası da. En mantıklısı orası. Şimdi doğal olarak asker çıkartmayacağımıza göre neredesin sen? Taklit aşaması. Aha, kaybettik. Kaybettik, kaybettik. 16-25. Şu ikisini alacağız. Tamam. Şimdi, aha. Burası niye inmedi? 11. Sen dur bakalım şimdilik. Şimdilik dur orada. 1, 2. Evet. O gayet güzel temizlik yapmışız aslında. Evet. Şuraya bir top. Şuraya bir yaylım. Hadi üstteki mayın da gitsin. Derken gitmedi. Kaldı 48. Kaldı 48. Ne yapalım? İşi, riski elden düşürmeyelim.
Kaldı 48. Evet. O 28. Geriye kalıyor 7. Geriye kalıyor 7. Bu olmadı. Küt küt küt. O zaman sana. Tamam. Hı. Oradan olmaz. Şuradan olur. Biraz zor ama
Take time.
nasıl bir şey yapalım? Hadi bakalım.
Time.
Boş boşuna alttan zayiat verdik. Sorun değil. Sonuç itibariyle ne yaptık? Şu kısmı temizledik. Evet. Gelelim kahramanımıza. 46 saniye daha bekleyelim. Madem 46 saniye bekliyoruz, o sürede ben denizaltıyı göndereyim. Nereye göndereyim? Yok mu? Dalış noktası yok mu? Yoksa ben mi görmüyorum? Aha. Dalış noktası yok. Ha, varmış. Varmış. Bir tane hakkımız kalmış. Onu da nereye kullanalım? Hadi seni kullanalım. Yapacak başka bir şey yok. Güzel.
Son aşamadayız. Taklit aşaması, Hammerman'ın taklit aşaması adlı oyunu aşama 7. Son aşama. Evet. Her şey gönlümüzce olsun. Hadi bakalım. Şu noktadan şuraya. Saldır. Türkleri, Türkleri, hadi bakalım. Türkleri, Türkleri. Harikasın. Hadi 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 yerleş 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 yerleş. Çabuk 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 çabuk. Zaman geçiyor. Göt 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 göt. Bitti. Bu kadar. Hammerman'ın taklit aşaması oyunu aşama 7 ve etkinliği de bu şekilde tamamlandı. Son aşamada kristal yerine ne verdi? Bir tane değnek verdi. Al dedi, sana çelik çomak oynarsın dedi. Biz de oynarız, ne yapalım. Evet, kahretsin, önümüzdeki hafta daha güçlü üsler bulacağım. Sorun değil. Biz de ona göre tedbirimizi alırız Hammerman'cığım. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, etkinliğimiz burada son buluyor. Bir sonraki etkinlik ve videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.